Arkadaşlar merhaba. Bu derste GMT zaman rölesi çeşitlerinden TOF, yani bırakmada gecikme olarak isimlendirdikleri zaman rölesinin kullanımını anlatacağım. Bu zaman rölesi de arkadaşlar ton zaman rölesi gibi bu şekilde TOF olarak gösteriliyor. Bu zaman rölesinin özelliği şu arkadaşlar. Ton zaman rölesinde ne vardı? Önündeki kontak aktif olunca, zaman rölesinin önündeki kontak aktif olduktan sonra belirtilen süre sonunda ne yapıyordu? Zaman rölesi aktif oluyordu. Bu ise tam tersi. Bu zaman rölesinin önündeki kontak aktif olduğu zaman zaman rölesi ne yapıyor? Bir çıkışı üretiyor. Ta ki zaman rölesinin önündeki kontak birden sıfır pozisyonuna geçtiği an zaman rölesi saymaya başlıyor. Ve saymaya belirtilen süre sonunda zaman rölesi kontağı sıfır oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde ton zaman rölesinde olduğu gibi timer bölümünde zaman rölesinin ismini tanımlıyorsunuz. Süre kısmında hangi süre sonunda kontağın pasif olacağını belirtiyorsunuz. Burada aktif demiş ama pasif olacağını belirtiyorsunuz. Sayaç kısmında zaman rölesinin anlık sayısal değerinin tutulduğu yeri belirtiyorsunuz. Birim kısmını saniye, milisaniye, saniye, dakika, saat, gün olarak seçiyorsunuz. Sayaç kalıcı kısmında ise sayaç bölümünde belirtilen değişkenin değeri sıfırlansın mı yoksa kaldığı yerden devam etsin mi önündeki koşula göre onu belirtiyorsunuz. Şimdi gelelim bunun kullanımına. Bunu açıyoruz arkadaşlar. GMT Suite'i. Yeni diyorum. Buradan bir isim verelim. UYT diye bir isim verelim. Buraya kaydetsin dosyaları. Ben bu konfigürasyondan PLC'min CPU'sunu ekliyorum. Daha sonra özellikler kısmına geldim. Burada arkadaşlar ne yapsın? Benim PLC'min fiziksel girişini seçelim. CPU IP 0. Bu ne yapacak arkadaşlar? Bizim TOF zaman rölemizi aktif edecek. Bu nedir mesela? Start butonuna bastım. Motor çalışsın. Stop butonundan pasif ettikten 5 saniye sonra motor dursun. İstiyorsanız bu röleyi kullanmanız lazım. Örnek bu şekilde yapabiliriz. Buna bir isim verelim. TOF diyelim buna. TOF 1 ismini verelim buna. Bu ismi verdik. Süremiz 10 olsun. Sayaç olarak da SYC'de tutsun. Bunu biriminde yine saniye olarak seçtim. Bu sefer arkadaşlar kalıcı kullanmayacağım. Resetli kullanacağım. Şimdi benim TOF birim Şimdi TOF 1 kullandık. TOF 1'i seçiyoruz buradan. Ne yapsın? Bizim motor isimli bir çıkışımızı aktif etsin. Şimdi ben bunu PLC'me bir bağlanayım. Buradan şifreye giriyorum. 1, 2, 3, 4 dedim. Şifreye girdim. PLC'ye bağlandım. Buradan şimdi PLC'ye programı büyükleyelim arkadaşlar. Evet dedik. Şimdi ben PLC'me çevrim içi bir bağlantı yapayım. Şimdi arkadaşlar bakın, benim PLC'min 0 noluna bağlı olan girişim aktif olduğu zaman motor çıkışım aktif olacak. Ta ki orada buradaki bu girişi 0 yaptıktan 5 saniye sonra motor duracak. Şimdi aktif ettim. Bakın şu an ne, benim motorum çalışıyor. Girişi pasif ettim. 10 saniye sonra arkadaşlar bakın motor duracak arkadaşlar. Evet, 10 saniye sonra da motorum ne yaptı? Durmuş oldu. Evet arkadaşlar, TOF zaman rölesinin kullanımı da bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.